Michael Schumacher 11 yıldır sessiz sedasız Formula 1'deki kartları yeniden dağıtmaya nasıl devam ediyor? Pilotlara el vermiş olabilir mi? Formula 1 gridinin yarısının bebekliğinde Schumi ile fotoğrafı olmasını nasıl açıklayabiliriz? Gelin konuşalım. Biliyorsunuz ki Alpine geçen hafta Jack Doohan ile anlaştıklarını duyurdu ve 2025 sezonu için grid üzerinde bir çaylağın yeri daha kesinleşti. Sonra Doohan TikTok'unda bu fotoğrafı paylaştı. Dıdış dış dıdış. Bence dünya tatlısı bir paylaşım ama ben ilk gördüğümde sadece şöyle tepki verebildim. Senin de mi Schumi ile fotoğrafın var? Bir tek benim yok. Hemen Schumacher efektinin diğer örneklerine de bakıyoruz. Hepimizin bildiği bu fotoğraftaki bebek kim? 3 kez dünya şampiyonu insan yiyici 33 Max Verstappen. Peki bu fotoğraftaki bebek kim? Schumacher'den öz babam diye bahsederken bizim gibi saygı ibaresi olarak değil, ciddi ciddi bunu kasteden Mick Schumacher. Peki bu fotoğraftaki kim? Justin Bieber diyen çok yaklaştı <laughs> ama bu Charles Leclerc tabii ki. Peki sizce bu fotoğraf Photoshop mu? <laughs> Çünkü bana öyle geldi. Eğer gerçekliğine emin olan varsa lütfen yorumlara bıraksın. Shop olduğunu düşündüğüm için üzerine yorum yapmayı reddediyorum. Ama gerçekse Schumacher efektini kanıtlıyor. Schumacher'in el verdiği pilotların hepsi genç jenerasyon değil bu arada. Sebastian Vettel'in de gençliğinde Michael Schumacher'le fotoğrafının olduğunu görüyoruz. Bakınız. Kimi ve Ollie Bearman'ın yaşları yetmiyor <laughs> bence Michael Schumacher'le fotoğraf sahibi olmaya. Ama emin değilim. Haftaya ansızın aile arşivlerinden Michael Schumacher'ın kucağında fotoğrafları çıkabilir. Ben bekliyorum. Siz bu paterni fark etmiş miydiniz? Benim kaçırdığım ama sizin aklınıza gelen fotoğraflar var mı? Yorumlara gelin konuşalım. Bana ilk defa denk geliyorsanız ben Öykü, motorspor spikeri ve içerik editörüyüm. Yarışların arka planında ne olduğunu görüyorum ve gelip burada sizinle konuşuyorum. O yüzden takip edebilirsiniz.